Selam millet. Atını Seven Kovboy'un yeni bölümünde bugün yanımda Erinç var. Erinç'te uzun süredir belki haber almıyorsunuz. Ben de haber almıyorum. Erinç'te çılgın haberler var.
Sürgündeyim ben. <laughs> Bodrum'da sürgünde.
Çılgın haberler var. Onu dinleyeceğiz. Birkaç tane de Turkish Skateboarding Championship var yaklaşan. Extreme Fest var İstanbul'da. Birkaç konu daha var Erinç'le ilgili. Onu konuşacağız. Program başlamadan önce bir şeyi daha hatırlatacağım. Lütfen YouTube'da videoyu izlerken altına düşüncelerimize katılıyorsanız ya da katılmıyorsanız görüşlerinizi lütfen yazın ya da diğer programda görmek istediğiniz konuları alta yorum olarak yazdığınızda programda daha fazla onlara yer vereceğiz.
İyi fikir.
Facebook, YouTube, Instagram takip etmeyi unutmayın. Oh yeah. Başlayalım. Bildiğiniz gibi Erinç İzmir'den Bodrum'a taşındı yaklaşık 2 sene önce.
2 sene oluyor, 2 sene falan.
Bu durumda ne yapıyordun? İzmir nasıldı? Şu an Bodrum nasıl?
İzmir muhteşem, tayfa her zaman muhteşemdi zaten. Pablo dostumuz vardı burada, ne güzel. Onu İspanya'ya yolladık.
Aynen.
İspanya'ya gitti herif. Tayfa her zaman muhteşemdi. Sadece özel ders vererek geçiniyordum ama biz bir yerden sonra olmamaya başladı. Sonra da bizimkiler Bodrum'dan çağırdı. Çünkü annemler Bodrumlu, babamlar İzmirli. Bodrum'a taşındım ama orada maalesef tayfa çok yok. 5 tane toplam çocuk var. Muhteşem herifler.
Ciddi misin?
5.
5. Oo.
Gaz herifler, yetenekli herifler ve gelecekleri var. Sadece kayabileceğimiz bir tane okul bahçesi var. Zaten TOS videolarını görüyorsanız TOS, işte Turks on Skateboard.
Turks on Skateboards.
Tek derdim hani bütün kim kayıyor kaysa kaysın. Amaç sadece gerçek sebepleri yüzünden kaysın. Eğlenerek tayfa için kaysın diye başlattığım bir şeydi bu. Bullshit Reaction'dan az sonra çıkarttım, böyle birkaç tişört bastım. Sticker bile kırtasiyeden bastığım için bok gibi oldular. <laughs> Ama tek derdim tayfayı desteklemek TOS olarak.
Ama
O yüzden paso video çıkartmaya çalışıyorum. 37 yaşında bin şükür yani hani hala kayabiliyorsam. Bodrum sürgün hayatı gibi ama çok güzel, harika, tamam da yani tayfayı özlüyor insan. O yüzden şu anda İzmir'de Gökhan'ı tekrar görmek muhteşem. Bütün tayfayla dün de kaydık mesela, harikaydı. Hatta Cenk de buradaydı, şans eseri.
aynen. Aynen Cenk de buradaydı.
Görebildiğim kadarıyla tayfa olarak mesela SBC çok sağlam. Bullshit Reaction çok güzel gidiyor bence. Pablo'nun bile İspanya'dan desteği var, harika.
Evet.
O çok harika. Sonuçta hani kaykay bir kere kanka olduktan sonra sonsuza kadar sürüyor. İstersen 5 sene konuşma. Bir sonraki görüştüğün an hiçbir şey değişmemiş gibi. Muhteşem bir olay.
Yeah.
Başka?
Başka?
Ha, bu İstanbul'da olacak yarışmalar bence çok güzel. Kaykayın tanınması ya da
Şu an günlerden salı. Bakın bu videoyu ne zaman izlersiniz? Bu yarışmadan önce izleyebilir misiniz? Hafta sonu bildiğiniz gibi 28'inde 29'unda İstanbul'da Extreme Fest var. Türkiye'de sayılı para ödüllü organizasyonlardan birisi. Yanında kaykayın yanında BMX ve paten de var ama yani kaykaycıların katılması kaykaycıları için olacağını düşünüyorum. Çünkü işin ucunda para ödülü var. Hani ben ne kadar da çok yarışma seven bir insan olmasam da, bir kaykaycı olarak ya da yarışmalara katılmasam da bu yarışmaların aslında kaykaycılar için yararlı olduğunu düşünüyorum.
kaykaycılar için gelişmesi için, evet. En azından tanınması açısından güzel. Çünkü kaykay bence dünya çapında en manyak kaykay yarışmaları bile hep kanka tayfası gibi geçiyor. Yani asla öyle "Aa, ben kazandım, sen şu hareketi yaptın, harikasın da ben bok gibi kayıyorum" ya da tam tersi gibi bir tasa yok. Çünkü en sevdiğin herif mesela muhteşem bir şey yapıyor.
Sen de seviniyorsun yani.
Sen gaza geliyorsun çünkü görmek onu, arkadaşın, dostun güzel bir şey başarmış ve stili harika falan. Hani muhteşem. Ne bileyim mesela Gökhan benden daha hızlı kayar ve bazı şeyleri daha güzel yapıyor. İzlemesi keyifli oluyor. Mesela Cenk de çok hızlı kayıyor.
Evet.
Mesela ben hızlı kayamıyorum. Hiç hıza alışmadım. Ne bileyim ama zevkli.
Ama sen de
Hani ne bileyim nasıl açıklanır bilmiyorum.
ya bence aslında kaykayda karşılaştırma olmamalı ya.
Evet. Kim ne?
Herkes kendi başına bir şey. Erinç 37 yaşındasın değil mi şu an?
<laughs> Moruk.
37 yaşında bile kayıyor yani.
O yüzden hani kim ne yapmış, yapamamış. Ay o şu iyi kayıyor, bu iyi kayıyor. Hani sorulardan bahsederken hani en sevdiğin kaykaycı zor bir soru çünkü
Evet, evet zor bir soru.
deli.
Çok zor bir soru. En sevdiğin kaykaycı.
Mesela Arizona'da tanıdığım bir herif yeni yeni Real'dan pro oldu.
Brokel.
Brokel. Herif Cowtown Skate Shop'la hani bana da destek olan, sırf kaymayı sevdiğimden destek olan tayfa. Oradayken tanıştığım bir herif muhteşem yetenekli. Sonunda Real kaptı herifi.
Bu arada belki bilmeyenleriniz vardır.
Mesela
Erinç yaklaşık Amerika'da ne kadar kalmıştın?
5 sene.
5 sene Arizona'da kaldı ve yani kaykay sayesinde orada birçok arkadaşlığı oldu. Yani
Şans eseri takımlarla tanıştım. Beni gezdirdi. Ve yine kaykay sayesinde çok garip, garip. Bir anda böyle can kardeş gibi oluyorsun ve nereli olduğun, din, dil, ırk falan hiçbir pardon. <laughs> İnternette değil mi bu? Ağzım bozuk, kusura bakmayın.
<laughs> hiçbir şey.
Çok heyecanlıyım. Hiç fark etmiyor yani, birdenbire kanka oluyorsun. Mesela Mark Johnson, ben siktir boktan, pardon yine bak küfür ettim. Pardon. Çok, çok Şans eseri bir backside flip yapıyorsun mesela. Mark Johnson oradan manyak bir şey çekmeye çalışıyor ama herif süper lan falan diye bağırıyor. Ben kimim, Mark Johnson kim? Yani hani ama o ruh
Aslında Mark Johnson'a fiziksel olarak benziyorsun. Ben seni gerçekten <laughs> benzetiyorum Mark Johnson'a.
bir de tarzın benzese ne güzel olacak değil mi?
Aslında tarzın da benziyor.
<laughs>
O biraz böyle hani hareketi yaptıktan sonra kolları falan tutuyor ya.
Ha.
Sen de yapıyorsun aslında onu. Ve ayakları, dizlerini biraz geri şöyle açıyor.
Değil mi?
Yani dizleri şöyle oluyor Mark Johnson. Senin de şöyle oluyor. Hani dizlerini dışa doğru açıyor.
Denge için herhalde bilmem. Bir fark.
Mark Johnson da yapıyor onu, sen de yapıyorsun. Büyük bir ihtimal böyle alt...
Çok etkilenmişimdir herhalde, bilmem.
Aynen, kesinlikle. Ki ben Mark Johnson'ı ne zaman izlesem aklıma sen geliyorsun yani. Ki o adamın konuşması falan da sana benziyor. Yani yavaş konuşması, dengeli konuşması falan da sana benziyor.
Bu ne güzel. İyi herif, ben tanıştığım kadarıyla çok dünya tatlısı. Yani ayakları yere basan bir herif. Hani Eric Koston ise mesela bana birazcık uzak geldi.
Aynen.
Yani mesafeli herkesten. Bir kamera karşısında çok cıvık, çok eğlenceli falan ama gerçek hayatta o tayfayla beraberken o tayfaya bile hafiften uzak gibi sanki.
Cıvık görünüyor ama öyle değil aslında.
Yani hiç sormadım tabii bunu, niye bu herif böyle falan diye ama öyle hissettim. Aynı şekilde Peter Ramondetta, o da Real'da kayıyor. Yaşı da ilerledi hafif. Ama o herif deli gibi cana yakın mesela. Herif geldi 2 saat benimle bira içti. Böyle karşı sen nerelisin? Ha, Türkiye'ye gelsenize çok harika olur. İşte Amerika vaktinde gelmişti. 90 2000'lerde miydi ne zaman İstanbul'da Leo Romero daha patlamadan hani patlak vermeye yakın.
2000'lerdeydi. 2000'lerdeydi. Aynen.
Hatta son Stay Gold videosunda kullandılar. İstanbul'dan birkaç görüntü var.
Evet. Stay Gold'da bu arada biz konuşurken burada birkaç tane resim olacak Stay Gold'la ilgili. Leo Romero'nun Maçka 3-3'ten yaptığı 360 flip var.
Three Flip'i var.
Doğru, o zaman Stay Gold çekim sırasındaydı.
Galiba. Sındaydı. Aynen.
Yani
Zaman çok çabuk kaçıp geçiyor. Anlamıyorum zaman nasıl geçiyor.
evet. Evet, Stay Gold çekim aşamasındaydı. Bu arada da bir kaykay filminin çekmesinin ne kadar uzun sürdüğünü de aslında buradan çıkarabiliriz. Stay Gold ne zaman piyasaya sürüldü izlenmek için?
Şöyle örnek verelim. Fully Flared'ı çekerlerken ben Arizona'daydım hala. Yani çekim aşamasındayken.
Yani yaklaşık bir 3 veya 5 sene arasında sürüyor.
Aynen.
Kaykaycıların tavrına bağlı olarak, firmanın tavrına bağlı olarak.
Artı sakatlıklar giriyor işin içine.
Yani
Herif 5 ay kayamıyor mesela.
ya da pazarlama şeyleri giriyor. Başkası bir video çıkarıyor, videoyu geri almak zorunda kalıyorlar. Yani burada gelmek istediğim nokta şu. Yani o bizim bir tıklayıp izlediğimiz kaykay videosunun aslında arkasında çok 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 büyük bir emek var.
Deli gibi. Edit aşaması ayrı, müzik seçimi ayrı.
Videonun iTunes'da götürülmesi ayrı, pazarlanması ayrı, hepsi ayrı aslında.
Arkadan motor geçiyor bir balıkçı.
Fuck you.
Doğal ortamda çekelim dedik ama gürültüyle savaşıyoruz aynı zamanda. O yüzden umarım sesimiz bir çıkar herhalde diye çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor. Yani videolar gerçekten biz bir tıkla şu an internet ortamında izleyebiliyoruz ama bu bence biraz kaykay videolarının akıbetini biraz daha etkiliyor.
Evet. Etkiliyor.
Nasıl artık MP3'ü korsan indirip dinleyebiliyoruz. Kaykay videolarında bir anda böyle tıklayıp izleyebiliyoruz. Instagram'da çok çılgın bir hareket görüyorsun. Bir saniyede izliyorsun ve geçiyorsun.
Bu ben bildiğim kadarıyla benim Arizona'daki hala kardeşim gibi görüp de hala iletişimde olduğum arkadaşlar mesela bundan pek memnun değiller. Çünkü firmalar götlerini yırtıyorlar resmen. Bir herifi sponsor edeceksin, besleyeceksin, otellerde para harcayacaksın herif için. Ve sonra çok yetenekli başka bir çocuk bir tane Instagram fotoğrafıyla o kadar emeği çöpe atmış oluyor başka bir firmanın. Çünkü anında paylaşmış ve anında görülmüş ve tüketilmiş oluyor. Tüketilmiş olması da o hareketi videoya koymak istemiyorlar mesela. Kim o çocuğu kaptıysa. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani hareket boşa gitmiş değil ama yeterli bir şekilde evet aynen tüketilmiş oluyor.
Tüketilmiş.
Buna karşı çıkan birkaç firma var. O yüzden mesela Anti-Hero'yu ben çok takdir ederim. Çünkü editi bile edit yapılmamış gibi ve doğal arkadaş ortamında çekilmiş gibi. Aynı zamanda Girl gibi muhteşem bir prodüksiyon söz konusu. İşte o tepeden gezen kameralar bilmem deli gibi para. Spike Jonze zaten
Doğru.
tayfadan.
Evet. Evet, Anti-Hero mesela
Tarz farkı mı desek?
kamp videolarını koyuyorlar mesela.
Evet.
Yani kaykayları alıp kamp yapıyorlar.
Eğlendiklerini o...
Otele para vermiyorlar. Daha farklı bir kafa. Ama şu an ben de yani kaykay endüstrisinin gittiği noktadan
Ben memnun değilim şahsen.
ben de memnun değilim ama yakın zamanda bir 10 sene 15 sene içinde ben bir underground şeyin olacağını düşünüyorum. Underground yeni bir oluşum çıkacak ve gerçekten silecek.
Kesin. Ya, yer altına girecek tekrar çünkü gerçekten kayanlar devam ediyor. Gerçekten sevip aşık olmuş olanlar devam ediyor.
Evet.
Mesela kaç senedir kayıyorsun? Ben 93, 94, adam akıllı 95 ama işin içine girip anında çıkanlar da var.
18 sene falan var herhalde.
Hani ay çok zor, ay çok kirleniyorum, ay bilmem ne. Tamam abi ama verdiği zevk apayrı. Eğer sevdiysen kalıyorsun.
Bambaşka bir şey.
Sevmediysen ise tutunması çok zor. O yüzden yer altına bence de girecek, başka çaresi yok.
Yer altına girecek Fancy Lad diye bir şey var.
Bilmem.
Kaykay markası var. Böyle çok <coughs> çok ilginç hareketler yapıyor. Garip garip. Mesela kaykayın üstüne ip bağlıyor. Kaykayı çeviriyor falan. Ayağının altına alıyor. Saçma sapan şeyler yapıyorlar.
Aynen.
Ama aslında kaykayın da aslında temeli bu yani. Sadece eğlenmek.
Saçmalık. Evet.
Çok ciddi bir şey değil.
Kuralı yok, bir şey yok.
Aynen.
Ama bir kaykay etiketi de var. Mesela hani kaykayı taşırken traklardan taşımayız hiç.
Evet. Mole grab.
Mole grab dedikleri o. Hani 5 yaşındaki çocuk traklardan taşır.
Şu yani. Yani birisini görürseniz kaykayı böyle taşıyan kaykaycı değil yani. Yani kaykaya yeni başlıyor ya da birkaç hafta içinde bırakacak.
Mesela.
Bunun adı mall grab. Yani alışveriş merkezinde görürsünüz bu tipleri. Kaykayı böyle tutar, gezer.
Ya da kaykayı oyuncakçıdan almış tipler falan. Daha bilmiyor, tamam dert değil ama etikete örnek olarak söyledim sadece de. Benim özlem duyduğum şeyler de var. Mesela eskiden hani kaykayın yaygınlaşması, popülerleşmesi, MTV'de bütün video kliplerde alakasız herifler kaykay. Bugün banka reklamlarında bile kaykay kullanılıyor. Bu bence kaykaya zarar veriyor değil ama adam akıllı anlaşılmasına engel.
Evet.
Çünkü tanınmış sayılmaz ki kaykaycı bir çocuk görünce yani. Nasıl anlatsam ki?
Aynen kaykay çok da ciddi bir şey değil ki aslında. Yani
Yani ama eskiden bir kaykaycı olduğunu anında anlardın mesela. Çünkü ayakkabıları ya bilinmedik bir markaydı ya da eskiydi.
eskiye.
Kesin. Yani şimdi ayağına Vans giymiş herifler biz kaykayla uğraşırken bizle dalga geçebiliyorlar. Bunun sebebi yaygınlaşması ama anlaşılmamış olmadan yaygınlaşması. Hani herif ayakkabısının logosuna baksa anlayacak gerizekalı bir laf ettiğini ama <laughs> o kafada yok yani hani.
Evet. Kesinlikle.
Bu gibi şeyler üzüyor beni bir tek kaykayın yaygınlaşması açısı ama İstanbul'da gerçekleşecek olanlar Türkiye gibi ufak tefek kalmış kaykay açısından, kaykaycılar açısından bence çok güzel. Ve destek.
Bir de Extreme Fest'ten bahsettik. O da 28-29'unda olacak bu Mayıs'ın. Haziran 18'de bildiğiniz gibi Turkish Skateboarding Championship oluyor. İzmir ayağı burada oluyor. Hatta ben de bir tane jürisi olacağım Cenk Kuli ile birlikte.
Ne güzel.
Corey düzenliyor. Corey'e buradan da selamları söyleyelim.
Selamlar.
Corey şu an İspanya'da bir Street Ligi izliyor.
Aa ne güzel. <laughs>
Hatta Corey'nin Street League'de birisi videosunu bulmuş yani videoda bir anda Corey görünüyor.
Gözüküyor mu?
Birisi de ona şey almış, print screen'ini almış. Bizim WhatsApp'ta grup var Demokrasi Squad diye. <laughs> Oraya birisi şey yapmış işte, koymuş Corey'nin resmini.
<laughs>
İnternette bir tane şey var böyle bayrakları asın diye. Hani Türkleri bir yerde gördüğüm mü tanıdığım birini meme deniyor ya hani.
Aynen. Orada.
Bayrakları asın. <laughs> Birisi koymuş bayrakları asın. Corey İspanya'da
Kore İspanya'yı dağıtıyor.
matbaadan falan fotoğraflar paylaşmış. Ayın Haziran 18'de Demokrasi Meydanı'nda yarışmaya herkesi bekliyoruz.
Yarışmaya ben de gelmeye çalışacağım. Bu arada sağlam sevdiğiniz arkadaşlarınızı arayıp toparlanıp Bodrum'a bekliyorum. Mesela Mushroom tayfayı kesinlikle bekliyorum. Daha önce gelmişlerdi. Çok çekim yapacak yer var diyemem. Her taraftan kovulabiliriz. Bir tane kesin kovulmayacağımız yer var. O da TOS videolarından gördüğünüz yer zaten.
Okul.
Bir tane boru yaptırdık. Bir tane de bank çaldık. <laughs> Yani belediye verdi diyelim.
Eğlenceli. Çok eğlenceli. Mushroom tayfaya danışabilirsiniz. Ben de müsait oldukça diyorum ki gelin. Gelin beraber olalım, çekelim.
Gidin. Gidin. Bakın programda bunu duyuyorsunuz.
SBC tayfa, Mushroom tayfa, sevip güvendiğiniz, hani iyi anlaşacağınız, düşündüğünüz sıkı fıkı kankalarla gelin. 4-5 kişilik yer var bende her zaman. Her zaman.
Duydunuz. This is teklif. This is an offer from Erinç.
Hep söylüyorum. Bütün tayfalara selam söylüyorum ayrıca zamanda. İyi ki kaykay var. Kaykay olmasa ben Bodrum Çukuru'nda fıttırmıştım şimdiye çoktan.
Bodrum'a çukur diyorsun ama Bodrum gayet çok eğlenceli bir yer. Yapma ya. Gerçekten çok çok güzel bir titreşimi olan bir yer yani Bodrum.
Eskisi gibi değil. Ya da bana göre bir tane bar var mesela. Benim gidebildiğim pub tarzında sakin, güzel.
Sorsanıza evi nerede Bodrum'da? Bodrum'un en en güzel yerinde evi var. Belki Bodrum'un en güzel evi Erinç'te.
Şans eseri.
Gitmedim ama biliyorum.
Rahmetli dededen kalma. Rahmetli dedemden kalma bir yer. Çok şanslıyım. Gerçekten şanslıyım. Hani dert yakınıyormuşum gibi değil. Tek sorun şu. Yalnızlık zor. Çünkü belli bir yaştan sonra sıkı fıkı kanka edinmek neredeyse mümkün değil abi. Çünkü herkes belli bir yolda ilerlemiş oluyor falan ama o yüzden hani sürgün hayatı dedikleri o orada Halikarnas balıkçısından beri sürgün hayat.
Aynen öyle.
Yani sürgün diye milleti oraya postalarlarmış eskiden beri.
Doğru.
Ama sonsuz bir tarihi var, sonsuz kültürü var. Turistler bu sene nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ama yalnızlık çekmekten yakınıyorum. Demek istediğim o. Yoksa güzel havası güzel, çok fazla yağmur deli gibi yağıyor bazen. Sel aldı hatta <laughs> geçen sene kebapçının içine arabalar girdi falan böyle dereden.
Şu an konuştukça batıyorum.
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Tamam, Erinç'e hak veriyoruz.
Anneannem hatta 7 kere batmışlar orası.
Bodrum şey olabilir biraz daha. Dediği gibi olabilir.
Züppe kafasında böyle hani enteresan tipler kaynıyor genelde. Böyle rock bar falan zaten yok. Ben bir de çok yaşlıyım herhalde. Acayip rock seviyorum hala.
Ve yine tekne geçiyor arkadan. Pa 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 pa.
Bağırarak konuşuyor.
Ben şunu merak ediyorum. En sevdiğin 3 kaykaycı. En sevdiğin 3 kaykaycı. 1.
Jamie Thomas'ı sonsuz takdir ediyorum. Jamie Thomas.
Jamie Thomas. Zero.
Jamie Thomas'la aynı devrede var olan Jeremy Ray vardı. O ekstra olsun. İstersen Jeremy Ray
Tamam, ikisi birlikte Jeremy Ray ve Jamie Thomas. Jeremy Ray şey değil mi? Böyle iki tane büyük silo var.
onu atlayan manyak.
Hani silo ne büyük, hani mesela İzmir'de Alsancak'ta şey var.
Su deposu gibi. Ne o?
Evet, su deposu gibi iki tane kocaman su deposu var birbirinin arasında bayağı mesafe olan, onu gapleyen adam.
Su deposu mu? Jeff Rowley.
İki Jeff Rowley.
Hiç böyle hani kendi tarzı olan herifler ve böyle bir şey moda oldu diye I don't give a fuck herif neyse öyle yani hani Kot pantolon, tişört geziyor herifler.
Ki I don't give a fuck. Jamie Thomas, Jeremy Ray birlikte 1, Rowley 2,
Jeff Rowley aynen. Mark Johnson stili mitili falan.
Mark Johnson,
Tavrı hani sessiz sakin.
Mark Johnson 3.
Çok kahve sigara içiyor benim gibi maalesef.
Evet, evet.
Bir gün bırakacağım kesin söz. Aileye söz verdim. Bir gün.
Evet, yakın zamanda bırakacak.
Onun dışında çok
İlk 3 kaykaycıyı. Evet, tamam da daha aklına geliyorsa devam et lütfen.
yani arada söylerim, şu anda donmuş vaziyetteyim.
Tamam. İlk 3 kaykay filmi.
Kaykay filmi. Toy Machine Welcome to Hell.
Onda Bam de vardı değil mi? Toy Machine Welcome to Hell.
Bam gözüküyordu onda galiba azıcık.
Aynen.
Evet. Ya da var. Bölümü var mı? Vardı herhalde. Welcome to Hell.
Gördüğümü hatırlıyorum. Bir tane böyle melon yapıyor şeyde.
Jamie Thomas son Jamie Thomas'tı işte orada. Orada Zero aslında ilk kılık kıyafet firması olarak düşünüldü. Sonra Jamie Thomas patlak verince onu tahta yapalım dediler. Grafik de aynen tişörtteki grafik oldu zaten.
Aynen öyle.
Çok güzel fikir. Hiç çizgilerini bozmadılar. Bir ara bir Hristiyan diye bozdu kafayı herif ama şu anda ondan da sıyrılmış durumda. Neyse. Welcome to Hell.
Welcome to Hell.
Santa Cruz Streets on Fire.
Yes.
Sinan bana tanıştırdı zaten. Hani Sinan arkadaşım Ankara'da.
Santa Cruz. Santa Cruz Streets on Fire sokak kaykayının tap yaptığı, aynen.
Natas Kaupas'la beraber böyle hani o su Nataspin denilen ilk gözüktüğü yer.
Nata Spin. Kaykay dönüyor. Nata Spin. Natas Kaupas. Bulan adamın adı. Hatta Natas Kaupas bulduğu sokakta birçok hareket var yani.
Powell Peralta'nın eski videoları. Video. Aynen. Sokağa taşıdı olayı gibilerden.
Aynen. Rampadan sokağa gelmesinde ya Ollie'yi aslında o bulmuyor.
Aa, havuzda çıkıyor Oli denen şey.
Yani o bulmuyor ama
Ama bir herifin soyadı Oli.
o da aynen o da yapıyor yani. Natas Kaupas da Ollie, Airwalk onlar da
Evet. Board slide'lar falan. İşin komik tarafı öyle bir yayılıyor ki Steve Caballero mesela havuz rampa kayan manyak bir herif. Hala kayar. Deli gibi bir güzel bir basçı hatta. Faction diye bir grupları var. Acayip skate punk.
aynen.
Kaykayın özünde punk rock ve rock var zaten. O tarihlerden beri. Sonra 90'larda hip hop giriyor. İş acayipleşiyor biraz. Yine güzel. Hip hop'ta da çok güzel gruplar var. Steve Caballero bile 90'larda mesela deli gibi board slide'lar yapardı handrail'larda, rail'larda deli gibi.
Rail'larda aynen.
Yani sadece kaykay dediğin sadece ben havuz kayarım, ben rampa kayarım, ben bir tek borularda oynarım diye bir şey değil. Ne bulursan kayıyorsun. Hatta Santa Cruz'un güzel bir reklamı vardı. Bir herif bir heykel tıraşların önünde platform var. Platforma front blunt yapmış.
He.
Millet onu çiziyormuş gibi bir reklam fotoğraf karesi.
Süper.
Altında "Skate Everything" yazıyor. Herif yani Güzel Sanatlar Akademisi'nde bir stüdyo gibi bir yerde kaymış herif. <laughs> Nerede bulursan abi.
Evet.
Affetmek yok.
Amerika'da bu kaykay reklamları bayağı aslında üstüne kafa yorulan bir şey yani.
<laughs> Deli gibi. Çok manyak bir sektör ve düşünen de çok. Ama en güzel reklamları dikkat edersen hep kaykaycılardan çıkıyor. Çünkü deli gibi bir yaratıcılık var herifte.
Aynen öyle.
Enjoy'un reklamları çok güzel mesela.
Aynen Enjoy diyecektim. Ve Enjoy'un reklamlarını kim yapıyor?
Sonsuz komik.
Sue yapıyordur ya da Barletta. Barletta acayip bir adam.
Biraz daha geriye git.
Barletta mı?
İlk zamanlarda kim yapıyor? Yani Enjoy'un bu rengini, bu kokusunu, bu tüm tavrını kim buldu?
Tat. Aynen. Ki hatırlamıyorum.
Mark Johnson.
Aa evet, aynı tayfadan herifler değil mi? Bir şey Army'ydi, neydi? Neyse. Anladım. Evet, aynı tayfadan.
Mark Johnson buldu. Yani o şeyi, o reklam dilini bulan Mark Johnson.
Aynen.
Ama Mark Johnson çıkıyor sonra Enjoy'dan. Ama Jerry Hsu falan devam ettiriyor. Louis Barletta devam ettiriyor.
Hepsi iyi arkadaş hala Enjoy.
Aynen, daha devam ettirilen var.
O da çok güzel kaykay camiasında. Ben firma değiştirdim diye arkadaşlığımız bitmiyor. Yani çok.
Konuyu süper dağıtıyoruz. Üçüncü kaykay filmin.
Aynen. Aa evet, doğru. Ha.
<laughs>
New Deal diye bir firma vardı. Seven Year Glitch aklıma geldi mesela.
New Deal.
Ricky Oyola diye çok sevdiğim bir herif vardı.
Evet.
Bu da 2000'lerde aslında çok, gerçi eskidi herhalde.
New Deal'ı hiç duymamıştım.
Kaykayın gelişim hızına bakarsak ya çıkan video hızına <laughs> eski kaldı tabii.
New Deal.
New Deal. Evet, New Deal. Bir ara battı, tekrar çıktı. O çıkış esnasında da tayfa çok güzeldi. Videoyu izlemesi keyifli bir videoydu. Hani üst üste böyle handrail, handrail, handrail görmüyorsun. Sokakta görüyorsun. Arada bir böyle yağmurlu havada kahve içerken de görüyorsun herifi. Yani bir hayat tarzını yansıtmak açısından daha başarılıydı bence.
Anladım. Son olarak toparlarken söylemek isteyeceğim bir şey var mı?
Evet. Çenem çok düştü, kusura bakmayın. Burada olmak çok keyifli. İzmir'e uzun süredir gelemiyordum. Gökhan'la karşılaşmak, Cenk'in de burada denk gelmesi, Demokrasi Meydanı cennet. Çok güzel bir boru yaptırdılar.
Evet.
Yeterince uzun <laughs> herkes için. Kare ama karenin genişliği muhteşem. Yükseklik, borunun yerden yüksekliği süper. Aynı zamanda yanında bir